Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Öncelikle dün mübarek kandil gecesiydi. Şehitlerimiz var, yaralılarımız var. Yüce Allah'tan şehitlerimize rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Ailelerine, yakınlarına sabırlar diliyorum. Umarım bir an evvel bölgemize huzur ve barış gelir. Allah askerlerimizin yardımcısı olsun. Arkadaşlar, bugünkü haberimde iki tane haber paylaşacağım sizlerle. Birincisi Tyson Fury ve Anthony Joshua maçı olması için Deontay Wilder'ın ikna edilebileceğini söyledi Eddie Hearn. Deontay Wilder'a step aside, yani sus payı verip kenara çekil teklifi yapılacakmış. Bu haberin detayını sizlerle paylaşacağım. Daha sonra da Andy Ruiz Jr.'la ilgili bir haber var. Andy Ruiz Jr. önce Tyson Fury'ye meydan okudu. Daha sonra da Luis Ortiz'le bir maç yapacağım dedi ama Luis Ortiz'den önce bir ısınma maçına ihtiyacım var dedi. Bu haberin detaylarını sizlerle paylaşacağım. Tabii öncelikle Eddie Hearn'ın yapmış olduğu açıklamayı sizlere aktarıyorum. Eddie Hearn paranın her şeyi çözebileceğine inandığını söyledi ve bu sebeple de Deontay Wilder'ın da ikna edilebileceğini söyledi. Deontay Wilder'a bir sus payı vererek Deontay Wilder'a kenara çekilmesini, Tyson Fury'nin de Anthony Joshua ile maç yapmasını, maç yaptıracağını söyledi. Haber bu şekilde. Devamında da ben de Deontay Wilder'ın yerinde olsaydım Eylül ve Ekim aylarına kadar zaten Tyson Fury ile bir maç yapmazdım. Joshua ile maç yapması için Tyson Fury'ye izin verirdim demiş. Zaten iki türlü seçenek var. Birincisi Tyson Fury ve Anthony Joshua maçı Haziran veya Temmuz ayı gibi. Daha sonra Joshua ve Fury maçını kazanan da Aralık veya Şubat ayı gibi Deontay Wilder'la karşı karşıya gelecek. İki türlü seçenek vardı zaten demiş. Bu şekilde açıklamalar var. Şimdi değerli arkadaşlar, ben bir sonraki habere geçmeden önce bununla ilgili sizlere bazı açıklamalar yapacağım. Tabi bu arada Kubrat Pulev faktörü var. Şimdi ben bundan yaklaşık bir iki hafta kadar önceydi. Suudi Arabistan'dan yine büyük teklif gelmişti. Çünkü Wilder ve Fury maçını kazananla Anthony Joshua'ya bir maç teklif edildi. Bu maça da çok büyük bir para söylenildi. Eddie Hearn bu parayı biliyor ama bunu kamuoyuyla açıklamamışlardı. Dolayısıyla Tyson Fury ve Deontay Wilder karşı karşıya geldi ve Tyson Fury o maçı kazandı.
Kemerler şu anda zaten İngiltere'de toplanmış bulunuyor. Tabii ki bu maçtan Deontay Wilder'ın rövanş şartı var arkadaşlar. Deontay Wilder da rövanş şartını kullanması için 30 günlük süre verildi. Deontay Wilder bu 30 günlük süre içerisinde Afrika'ya gidecekti. Afrika turunu yapacaktı. Daha sonra geldiğimde dedi rövanş şartını kabul edip etmeyeceğiyle ilgili bir açıklamada bulunacaktı. Şimdi buraya kadar her şey normal. Yalnız şimdi Eddie Hearn böyle bir açıklamada, yani Deontay Wilder'ın henüz ikna olmamış da ikna olabilir demiş. Para her şeyi çözer demiş. Tabi bu arada Kubrat Pulev'e de sus payı verilecek. Çünkü normalde Haziran ayında Kubrat Pulev'le Anthony Joshua karşılaşması olacaktı. Dolayısıyla da Kubrat Pulev'e de sus payı verilecekti ki ben bunları zaten 2 hafta öncesinden zaten söylemiştim arkadaşlar ve yine dediğim çıktı bu konuda da. Şimdi biraz daha geriye gittiğimiz zaman Andy Ruiz Jr. Anthony Joshua'yı biliyorsunuz yendi ve Deontay Wilder planlar yapıyordu. Ben de bunun haberlerini sizlere paylaştım. Deontay Wilder Tyson Fury ile bir rövanş anlaşması vardı ve Tyson Fury'ye aynı teklifi götürdü. Dedi ki step aside, sen dedi kenara çekil. Ben dedi Andy Ruiz Jr.'la dedi bir kemerleri birleştirme maçı yapayım. Sonra da dedi senle maç yapayım. Tyson Fury bu teklifi kabul etmemişti. Şimdi aynı teklifi, devran döndü çünkü Deontay Wilder kaybetti. Şimdi aynı teklifi Tyson Fury Deontay Wilder'a yapıyor. Diyor ki step aside, kenara çekil. Tabii bunun da bir sus payı var. Buna da hatırı sayılır bir para verilecek arkadaşlar. Ve ben dedi Anthony Joshua ile bu maçı yapayım diye bir teklif gidiyor Deontay Wilder'a. Şimdi Deontay Wilder burada diyebilir. Ben sana teklif etmiştim, sen kabul etmedin, şimdi de ben kabul etmiyorum diyebilir. Veya Tyson Fury bana göre, ki bu kesinlikle olacak, Tyson Fury bana göre mahkemeye de gider. Yani Deontay Wilder der ki ona sözleşmene sadık kal, benimle maç yapacaksın der ve Tyson Fury arkadaşlar o maçı yapmaz. Dolayısıyla Al Haymon de buradan dosyaları toplar, mahkemeye gider, bunu dava eder. Şimdi asıl önemli konu şu: Deontay Wilder'a ne kadar para teklif edildi? Kenara çekil, sus payı ne kadar teklif edildi? Bir de mahkemeye gitseler acaba mahkeme tazminat olarak da ne kadar bir para çıkartacak buna? Bunlar bilinmiyor. Asıl konuşulması gereken konular bu. Tabii ki ben Tyson Fury'nin her halükarda ya Deontay Wilder'ı ikna edecek, ikna edemese de ben seninle maç yapmıyorum deyip mahkemeye gitmeyi bence yeğleyecektir. Çünkü çok büyük para var. Dolayısıyla bu paradan mandatory rakipler, zorunlu rakipler de arkadaşlar payına düşeni alıyor. Kubrat Pulev, Alexander Usyk de bundan payını alacaktır arkadaşlar. Tabii ki ben de Deontay Wilder'ın yerinde olsam şahsen en mantıklı şey Tyson Fury'nin teklif ettiği parayı al.
Bir süre hani onların tune up dedikleri bir ısınma maçı yaptı. Evander Holyfield'ın dediği gibi. Deontay Wilder dedi önce dedi hatalarını dedi bir eksiklerini dedi giderecek bir maç yapmalı önce dedi. Böyle bir alıştırma maçı, bakalım nerelere gelmiş, kendini nasıl hissediyor. Böyle bir maç yapsın, daha sonra dedi Tyson Fury ile dedi karşı karşıya gelsin dedi. Dolayısıyla da bana göre de mantıklı. O parayı alır ve bekler. Tyson Fury ve Anthony Joshua maçını kim kazanırsa onunla da Deontay Wilder bir karşılaşma yapar. Örnek olarak o maçı Anthony Joshua alsa ne olacak? Deontay Wilder bir taşla iki kuş vurmuş olacak. Çünkü Anthony Joshua ile hep biliyorsunuz söylentiler vardı. İşte maç yapıyordu, yok korkuyordu, yok Joshua korkuyordu, yok Wilder korkuyordu. Yok işte network şirketleri birbiriyle anlaşamıyordu gibi bir sürü yorumlar yapıldı. Dolayısıyla Deontay Wilder bu yorumların hepsine de noktayı koyacak. Bir taşla iki kuş vuracak. Kazanabilirse kemerlerini de tekrardan kemerini ve kemerlerini tabii ki de geri kazanacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki Deontay Wilder, biz eleştiriyorum ben Deontay Wilder'ı. Yani Wilder hayranları bana çok kızıyor. Ben bunun farkındayım ama arkadaşlar ben sadece eleştiriyorum. Ben hakaret etmiyorum. Deontay Wilder savaşçı bir adam. Deontay Wilder inatçı bir adam. Bakalım bu olaylara ne diyecek? Çünkü Tyson Fury kabul etmemişti. Muhtemelen belki de kendisi de kabul etmeyecektir ama bana göre kabul etse en mantıklısı budur diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii başka açıklamalarda ne demiş? Yani beklesin diyor şu anda. Yani Eylül-Ekim'e kadar da bekleyebilir diyor Deontay Wilder. Olmadı diyor işte Ocak veya Şubat ayında Fury Joshua maçını kazananla Wilder'ı karşı karşıya getiririz gibi açıklamalar var arkadaşlar. Tabii dediğim gibi Kubrat Pulev faktörü var. Kubrat Pulev de buradan alacağını alıyor. Bu arada tabii ki ben çok fazla bir problem çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü ESPN ile Fox zaten birbiriyle çok iyi anlaşıyor şu anda arkadaşlar. İyi bir durumdalar şu anda. Bana göre de bir ara bulunacak. Çünkü o Arapların teklif ettiği para bana göre bütün tarafları memnun edecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım sizler buna nasıl yorumlar yapacaksınız. Andy Ruiz Jr. ile ilgili habere geçiyorum arkadaşlar. Andy Ruiz Jr. Tabii dün ben paylaşamadım haberi. Dün çok güzel bir açıklama yapmıştı. Tyson Fury ile dedi karşı karşıya gelmek istiyorum dedi. Yani Tyson Fury ile dedi yapacağımız maç bana dedi Anthony Joshua ile dedi o ilk maçta yaşadığım o anılarımı canlandıracak tekrardan dedi. Böyle bir açıklama yaptı. Çok da hoşuma gitmişti. Tebrik de ettim işte. Dedim işte gerçek boksör böyle olur gibi. Ben bununla ilgili bir video yapacaktım. Tabii dün problem oldu biliyorsunuz. Bugün de bir başka açıklama daha yaptı Andy Ruiz Jr. Dedi ki ben dedi Luis Ortiz'le bir maç yapmak istiyorum ama dedi Luis Ortiz'den önce bir ısınma maçı yapmam gerekiyor diye bir açıklamada bulundu arkadaşlar. Şimdi Biraz geriye gittiğimiz zaman ne olmuştu? Dillian Whyte'la biliyorsunuz bir sürü böyle sosyal medyadan birbirlerine atıştılar. İşte o dedi ki sen benimle maç yapmıyorsun. Öbürü dedi ki hayır sen benimle maç yapmıyorsun. Asıl sen korkaksın. Asıl sen korkaksın. Birbirlerine böyle bir sürü suçlamalar geldi. Tabii en son Andy Ruiz Jr. dedi ki ben dedi artık dedi seni bekleyemem, benim dedi vaktim yok. Ben şu anda çok daha büyük bir maçla ilgili dedi hareketlerimi, görüşmelerimi yapıyorum. Büyük maçın dedi anonsu yakında yapılacak dedi. Bekliyorduk, acaba bu Luis Ortiz mi? Yani şimdi bu da mesela çok böyle enteresan açıklamalarda bulunuyor arkadaşlar. Yani ben gördüğünüz gibi sadece bir tanesini değil. Ben hepsini eleştiriyorum yanlış bir şeyler yaptığında. Şimdi mesela Dillian Whyte'la maç yapmadı ama 40 yaşındaki Andy Ruiz'le maç yapacağım dedi. Sağlık problemleri olan Andy Ruiz'le ama pardon Luis Ortiz'le maç yapacağım dedi. İsimleri de karıştırıyorum. Bu Latin isimleri hep benim kafamı karıştırıyor. Şimdi Andy Ruiz Jr. Dillian Whyte'la maç yapmadı. Dedi ben Luis Ortiz'le maç yapacağım ama dedi Luis Ortiz'den önce ben dedi bir ısınma maçı yapacağım dedi. Tyson Fury ile ilgili böyle bir açıklamada bulunmadı mesela. Tyson Fury ile direkt ben maç yapmak istiyorum dedi. Tyson Fury'den önce bir ısınma maçına ihtiyacım var demedi. Dillian Whyte'dan önce de bir ısınma maçına ihtiyacım var demedi. Ama Luis Ortiz'le yapacağımız maçta dedi benim dedi bir ısınma maçına ihtiyacım var dedi. Şimdi Deontay Wilder'ın söylediği gibi acaba Luis Ortiz'le hala daha boksörler maç yapmaktan korkuyorlar mı? Tedirginler mi? Mesela benim aklıma bu geliyor. Çünkü Joe Joyce mesela bir teklifte bulunmuştu Luis Ortiz'e. Ben Luis Ortiz'le maç yapmak istiyorum dedi. Ve Luis Ortiz hemen buna karşılık verdi. Tamam dedi, kabul ediyorum dedi. Abel Sanchez araya girdi ve dedi ki Joe Joyce dedi Luis Ortiz de dedi henüz maç yapmaya hazır değil dedi. Dolayısıyla Luis Ortiz hala daha tehlikeler saçmaya devam ediyor. Yani Andy Ruiz Jr. şunu söyleyebilir. Yani Anthony Joshua'yla dedi işte yani hazırım demişti. Ben bu maça hazırım, her şeyimle geliyorum demişti. Ama hazır değildi. Çok kilolu geldi. Dolayısıyla burada şöyle bir açıklama yapabilir. Yani ben işte Tyson Fury ile de maç yapmak istiyorum. Dillian Whyte'la veya Luis Ortiz'le de maç yapmak istiyorum. Ama ben öncelikle kilo vermem gerekiyor. Dolayısıyla böyle biraz alıştırma maçları yapıp daha sonra bunlarla maç yapacağım dese hayranlar bence bunu daha makul karşılarlar diye düşünüyorum. Ama şimdi çıkıp böyle çok tutarsızca açıklamalar yapması hayran kitlelerini şaşırtıyor. Yani nasıl ki 1 Haziran'da Andy Ruiz Jr. herkesi şaşırttı. 7 Aralık'ta yine herkesi şaşırttı. Bu açıklamalarıyla da şimdi tekrardan herkesi Andy Ruiz Jr. şaşırtıyor arkadaşlar. Yani siz buna nasıl yorum yaparsınız bilmiyorum ama zaten şu anda Andy Ruiz Jr.'ın henüz daha bir antrenörü de yok. Yani bu da başka bir problem. Kilo sorununun hala içinden çıkmış, yani kilo sorununun içinden çıkabilmiş değil henüz daha.
Bakalım. Yani dün hatta yine bugün hatta yine tuhaf tuhaf açıklamalar yaptı. İşte Wilder'la mı maç yapayım, Tyson Fury ile mi maç yapayım diye bir anket düzenledi. Böyle kendince. Tuhaf tuhaf açıklamalar var. Dolayısıyla bu da insanların tepkisini çekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla yine bana göre karakterle ilgili şeylerdir arkadaşlar. Bu biraz da Anthony Joshua'dan yapmış olduğu maçtan dolayı bana göre biraz psikolojik sorunlar da yaşıyor. Bu da tabii yine ortada konuşulan dedikodulardan bir şey. Yani biraz problemler yaşadığı söyleniliyor. Tabii arkadaşlar bunlar insan, yaşadıkları şeyler kolay değil. Bakalım neler olacak ama ben şuna kesinlikle inanıyorum. Tyson Fury ile Anthony Joshua'nın maçı bu yıl 2020 yılında olacak arkadaşlar. Yani ben buna inanıyorum. Bu benim şahsi fikrim. Yani siz bu konuda neler düşünürsünüz bilmiyorum ama Wilder'ı da ikna edecekler. Kubrat Pulev'i de ikna edecekler. Alexander Usyk'i de ikna edecekler ve Tyson Fury ile Anthony Joshua'yı karşı karşıya getireceklerdir diyorum arkadaşlar ben. Sizlerin yorumları ne olur? Bunları da yorumlarda göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik tekrardan esen kalın diyorum.